Blockchain sözü bugünlerde herkesin dilinde gibi görünüyor. Bu biraz gizemli duran teknolojik sihirbazlığın arkasında hepimizin duymuş olduğu kripto paralar ve bitcoin var. Kripto paralar, bitcoin, ethereum, madencilik, coin borsası ve altcoin'ler. Blockchain inananlarıyla neredeyse bazı noktalarda bir din gibi. Ama şu gerçek ki internetten bu yana yapılmış en dahiyane devrim niteliğinde bir teknoloji. Bu teknoloji geleceği yeniden şekillendirecek. 2008'in sonlarında Satoshi Nakamoto adında karanlık bir figür, eskimiş güvensiz güven sisteminden nasıl kurtulacağını ve onun yerine bir tür güvenin nasıl yerleştireceğini anlatan bir makale yayınladı. 2008'deki makale Bitcoin'i tanıttı ve Bitcoin bir tür finansal para birimi odaklı, merkezi olmayan dağıtılmış bir defter kavramıydı. Ve bu dağıtım nedeniyle hiçbir kimse bu kaydı kontrol edemez ve onu değiştirme şansı yoktur. Ve bir tür sanal para birimi yaratan da işte bu sistemdi. Blockchain de bunun temelini oluşturan teknolojinin ta kendisidir. Bugüne kadar kimse Nakamoto'nun kim olduğunu veya tek bir kişi olup olmadığını bilmiyor. Blockchain besinlerimizi güvenli hale getireceğini iddia ediyor. Paramız güvende, tıbbi kayıtlarımız dokunulmaz, çevrim içi kimliklerimiz gerçekten bize ait olacak. Blockchain'in çok, çok iyi yaptığı şey bilgi işlemlerini yönetmek ve bunu gerçekleştirirken güvence altına alarak yapmak. Bankaları, avukatları ve 1 milyon diğer aracıyı yok sayarak onlara ödemek zorunda olduklarımızı atlayacak ve dünyadaki haklarından en mahrum bırakılmış insanları küresel ekonomiye dahil edecek. Göstergeler şunu gösteriyor ki 2025 yılına kadar dünya gayri safi hasılasının %10'u blok zincirlerde depolanacak. Peki gerçekten blockchain anlatıldığı gibi mi? Gerçekten o gelecek mi? Ve bizim için ne anlama geliyor? İşte blockchain devrimi. Güven. Medeniyetimizin çarklarını döndüren şey bu. Biri size 1 lira verirse bu paranın sahte olmadığını bilirsiniz. Bir mağazada onunla alışveriş yapabileceğinize, gerekirse bir bankanın onu alacağına güvenirsiniz. Oy verirseniz oyunuzun sayılacağına güvenirsiniz. Ya da en azından bir yere kadar bu böyledir. Organik etiketli bir meyve satın aldığınızda onun zirai ilaçlarla ilaçlanmadığına güvenirsiniz. Ama aslında gerçekleri hepimiz biliyoruz. Dünya yozlaşmış ve sadece sahibini düşünen bankalarla dolu. Batabilecek bankalar, güveninizi alabilecek bankalar ve bütün paranız onlarda.
Blockchain konseptinin büyük krizlerden kısa bir süre sonra ortaya çıkması hiç tesadüf değildir bu yüzden. Blockchain fikrinin ne kadar güçlü olduğu yıllardır kanıtlanıyor. Ve çalışma şekli şöyle. Bir blok basitçe bir bilgi yığınıdır. Ne kadar paranız olduğu gibi bir şeyin kaydıdır. Para söz konusu olduğunda bu kayda defter denir. Diyelim ki 4 coin'iniz var. O kaydı veya defteri değiştirecek bir şey olursa, mesela bir coin'e mal olan bir şeyi satın alırsanız yeni bir blok oluşturulur ve birincisine bağlanır ve ilk blok kilitlenir. Kazandıkça veya daha fazla para harcadıkça böyle devam eder. Bloklar açılamaz ve bağlantılar kırılamaz. Çünkü onlar kırılması inanılmaz derecede zor olan kodlardır. Böylece bilgiyi güvende tutar, güvenilir diyebiliriz. Ancak bir blok zinciri başka korumalar da içerir. Bir banka gibi tek bir merkezi yerde takip edilmek yerine blok zincirinin aynı kopyaları birbiriyle iletişim halinde binlerce veya milyonlarca bağımsız bilgisayarda saklanır. Buna merkezi olmayan ağ denir. Ve her yeni blokla zincir ağdaki her bilgisayarda güncellenir. Şimdi eğer biri blok zincirinde bir hile yapmak isterse sadece bu neredeyse imkansız kodları kırmak zorunda kalmaz, aynı zamanda ağdaki her bilgisayardaki bilgiyi neredeyse anında değiştirmenin bir yolunu bulması gerekir. Dağıtılmış defter teorik olarak herkes görebildiği için hem güvenli hem de şeffaftır. Artık o kaydın yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca kaydına sahip oluruz. Ve işlemler gerçekleştirirken anlık tüm bu kopyalarda güncellemeler olur. Yani örneğin bir kayda itiraz edemeyiz. Çünkü bu takas binlerce yerde kaydedilmiştir bile. Aslında basit, değil mi? Çoğumuz için değil. Blockchain meraklıları bile ara sıra onu tam kavrayamadıklarını itiraf ediyorlar. Bir şey etrafta dolaşıyor ve onun sahibi kim? Peki bu varlığın hakları kimde? O şey hareket ediyor. Sadece nerede olduğunu takip etmeye devam ediyoruz. Bununla ilgili zorluk bu kaydı kimin tuttuğudur. Yani eğer varlığı olan bensem bana güvenmek ister miydiniz? Ortaya birini koymamız gerekmiyor mu? Bu defteri bizim için tutacak güvenilir bir aracı olmalı mı? Ve işte burada güven konusuna geliyoruz ya da güven eksikliği. Ve bunu nasıl aşacağız?
Aslında bu blok zincirinin teoride en büyük avantajıdır. Önemli kayıtlarımızı bankacılar, avukatlar ve noter gibi aracılara emanet etmenin getirdiği zaman sorun ve ücretleri ortadan kaldırıyoruz. Blockchain gerçekten internetten daha büyük olabilir. Çünkü blockchain teknolojisinin vaadi çok ilerilere gidiyor.
Hosted by Dino Production.
Finans ve hukukun çok ötesine. Eğer blok zincirler açılamıyor veya kurcalanamıyorsa tüm tıbbi kayıtlarınızı güvende tutabilirler. Oylarınızı güvenilir bir şekilde sayabilirler. Bir hayır kurumuna bağışladığınız parayı ihtiyacı olan insanlara ulaştığını garanti edebilirler. Ya da satın aldığınız değerli bir maddenin savaş suçlarını finanse etmediğini bile. Para biriktirebilirler ve hayat kurtarabilirler. Mesela ulaşımı örnek verelim. Blok zinciri teknolojisinin büyük avantaj sağlayabileceği bir alan bu.
Is Dino Production.
Otonom araçlar çağımızın kalıcı bir yeniliği olacak. Araçtan araca iletişimin gerçekleştiğini şu an biliyoruz. Böylece otonom bir araç fren yapıyorsa arkasındaki araca mesaj iletilir. Fren yapıyorum. Senin de yavaşlaman gerekiyor. Ancak zor olan bu otonom araçların köşeyi nasıl gördüğüdür. Doğrudan görüş hattının ötesini nasıl görür ve herhangi bir bilgiye nasıl güvenir? Yani gördüğümüz yeni senaryo araçtan araca ve araçtan altyapıya her aracın bilgi işlem platformunu kullanabilmesiyle otonom bir aracı bilgilendirerek öyle ya da böyle bir karar verdirebilir. Ama neden onu dinleyelim? O araç kim?
This is Dino Music Production, babe.
Bugün klasik olarak kendi görüş alanından gördüğü verilerle kendi kendine karar veren bu araç neden altyapıdan gelen kararlara uysun ki? Ama blockchain teknolojisi işte burada da eşsiz bir fırsat sunuyor. Burada olan altyapının tedarik zincirinden tutun, bu altyapının nasıl inşa edildiğini, üreticisini, nasıl çalıştırıldığını içeren bir güven temeli ve güven zinciri yaratıyor. İşte o zaman bir otonom aracın etki alanının dışında görmediği alanlarda bile ulaşabildiği verilere güvenebileceği eşsiz bir fırsat sunuyor. Ve o ağ büyüyor. Blockchain yenilenebilir enerjiyi de etkileyebilir. Güneş panelleri olan bir ev ihtiyaç duyduğundan daha fazla enerji depoladığı zaman fazla enerji geleneksel olarak ev sahibine bir ücret için enerji şirketine geri gönderilir. Ama blok zincirine bağlı ev olursa bu ağa katılan evler arasında fazla enerjiyi paylaştırabilir ve herkes ihtiyacına göre enerji elde eder. Arıcılar ortadan kalkar ve verimsiz enerji son bulur.
Yenilenebilir enerji kaynakları çok daha geniş bir alana yayıldığından enerji şirketlerinin bunları geri alması ve sonra geri satması zorlaşmış olur. Bu çok yönlü teknoloji başka bir alanda sorunları çözerken de hızlıdır. Kişisel kimlik gibi. Şimdi kimlikle ilgili sorun şu ki bugün bu dünyada resmi kimlikleri olmayan birçok insan var. Peki onlar kim? Nereden geliyorlar? Nereye gidiyorlar? Bunların hepsi blok zinciriyle daha güvenli hale getirilebiliyor. Ve aslında her iyi olanın sıkıntılı bir yanı da vardır tabii ki. Büyük blok zincirleri hantal bir enerji sömürücüsüdür. Binlerce ve milyonlarca bilgisayarda dağıtılan tüm kayıtların güncellenmesi zaman alır ve güç tüketir. Bazı tahminlere göre yeni bitcoinler üretmeye, madencilik denilen çok karmaşık bir hesaplama olan yeni bitcoinler üretmeye giden enerji şimdi bazı ülkelerden daha fazla enerji tüketiyorlar. Bitcoin'in dönüştüğü şey bu yüzden endişe verici. İklim değişikliğine önemli bir kötülük sağlayacak çünkü. Ve elbette sadece düz dolandırıcılar da var. Kısa yoldan zengin olma arzusu, açgözlülük ve bu kocaman teknolojiyi sadece kar ve kumar aracı olarak görenler. İşte esas dikkat etmemiz gereken budur. Hoşça kalın.
There's a storm in town. It won't go away. It's scaring people, baby.